Merhaba. Bazen tarihin akışını silahlar değil bir rüya değiştirir. İnanması güç değil mi? Ama bugün tam da böyle bir hikayeyi, Türkiye tarihinin en kritik anlarından birini şekillendiren o gizemli rüyayı ve ardındaki gerçekleri mercek altına alacağız. Şimdi aklımıza hemen şu soru geliyor, değil mi? Bir yanda yepyeni laik bir cumhuriyet kuruluyor, diğer yandaysa yüzlerce yıllık geçmişi olan çok güçlü tarikatlar var. Peki nasıl oldu da bu kadar köklü değişimlere karşı neredeyse hiç ses çıkmadı? Klasik cevap devletin baskısı ve gücüdür. Ama ya asıl cevap bambaşka bir yerde, manevi bir alemde saklıysa?
O dönemdeki değişimin hızını anlamak için şu takvime bir bakalım. Düşünsenize, sadece 2 yıl, 2 yıl içinde koskoca bir imparatorluğun mirası, kurumları, gelenekleri tamamen değişiyor. Önce Cumhuriyet ilanı, hemen ardından halifeliğin kaldırılması ve son olarak da tasavvufi hayatın can damarı olan tekke ve zaviyelerin kapatılması. Bu sonuncusu sadece bir kanun değişikliği değil, toplumun manevi dokusuna doğrudan bir müdahaleydi.
İşte tam bu fırtınalı ortamda bir grup şeyh, hayır biz bunu kabul etmiyoruz diyor. Ama akıllarındaki plan öyle bildiğiniz gibi bir isyan filan değil. Onların silahı bambaşka, manevi bir silah. Yeni rejimi duaların gücüyle devirmeyi hedefliyorlar. Planları şuydu. 1930'larda Anadolu'da gizlice bir araya gelecekler ve manevi alemin en korkutucu silahlarından birini, Kahriye duasını okuyacaklardı. Bu öyle basit bir beddua değil, yanlış anlaşılmasın. Bu, Allah'ın Kahhar ismine sığınarak bir düşmanın, yani o dönemki rejimin ve Mustafa Kemal'in ilahi bir güçle yok edilmesini istemekti. Yani kahru tedmir edilmesi. Çok ağır bir eylem. Ve plan işlemeye başlıyor. Şeyhler büyük bir gizlilik içinde toplanıyorlar, her şey hazır, o güçlü lanet ritüeli için sabahı bekliyorlar ama işte o gece. O gecenin sabahına sadece birkaç saat kala gruba liderlik eden Şeyh Rahmi Baba'nın gördüğü bir rüya her şeyi ama her şeyi değiştirecekti. Şimdi o rüyanın içine girelim. Şeyh Efendi'nin gözünün önüne birden bir dünya haritası geliyor ve o haritanın tam ortasında Türkiye. Ama öyle sıradan değil, capcanlı yemyeşil parlıyor. Hani dersiniz ya, ne kadar umut verici bir manzara. Ama durun. O güzel yeşilliğin etrafında tuhaf bir şey var. Kalın, zifiri karanlık ama boyu çok da yüksek olmayan bir duvar. Bütün ülkeyi çepeçevre sarmış. İşte bu duvar ne anlama geliyor? Rüyanın bütün gizemi bu duvarda saklı.
Ve sahnenin en önemli kişisi. Haritanın başında Hazreti Peygamber duruyor ve adeta dünyayı yeniden paylaştırıyor. Şurayı şuna verin, burayı buna verin diye emirler yağdırıyor. Bütün dünyanın kaderi onun iki dudağının arasında.
Rüyanın en çarpıcı anlarından biri de bu. Sahnede iki kişi var ama aralarında inanılmaz bir mesafe, bir gerilim. Bir tarafta Trakya'da duran Mustafa Kemal. Ama nasıl duruyor? Mahcup, tedirgin, yüzüne Hazreti Peygamber'e dönmeye bile çekiniyor sanki. Diğer taraftaysa Hazreti Peygamber. Ona hiç bakmıyor bile. Tüm dünyaya hükümler veriyor ama Mustafa Kemal'i görmezden geliyor.
Ve işte o an geliyor. Rüyanın düğümünün çözüldüğü o an. Şeyh Efendi de nefesini tutmuş bekliyor. Acaba bu yemyeşil topraklar, yani Türkiye kime verilecek diye. Ve Hazreti Peygamber Mustafa Kemal'e bakmadan sadece eliyle onu işaret ederek o kesin emri veriyor. Burayı şuna verin. Burası dediği yer Türkiye. Şu dediği kişi de Mustafa Kemal.
Düşünsenize, Şeyh Efendi kan ter içinde uyanıyor, sabah namazından sonra hemen topluyor diğer şeyhleri, rüyayı anlatıyor ve birlikte yorumluyorlar. Diyorlar ki, Türkiye'nin yeşil olması bu toprakların İslami ruhunu kaybetmeyeceğinin işareti, elhamdülillah. Peki ya o kara duvar? O küfrün, inançsızlığın işareti. Ama boyunun alçak olması bunun geçici olduğunu gösteriyor. Ve en can alıcı nokta. Mustafa Kemal'in hali ne kadar nahoş olursa olsun, bu vatanı ona emanet eden bizzat Peygamber Efendimiz. Bu ilahi bir emir, buna karşı gelinmez.
Karar anında veriliyor. O korkunç Kahriye planı derhal o saniye iptal ediliyor. Bütün şeyhler tek bir kelime etmeden sessizce geldikleri yerlere geri dönüyorlar. Gördünüz mü? Siyasi bir plan, manevi bir işaretle tamamen ortadan kalkıyor.
İyi ama bu kadar gizli, bu kadar inanılmaz bir olay bize kadar nasıl ulaştı? İşte hikayenin bu kısmı da en az rüyanın kendisi kadar ilginç. Şimdi zamanı ileri sarıyoruz ve bu olayı gün yüzüne çıkaran tarihçinin peşine düşüyoruz.
Karşınızda Doktor Hayati Bice, kendisi adeta bir tarih dedektifi gibi çalışmış bu konuda. Her şey yazar İsmail Kara'nın bir kitabında bu rüyayla ilgili küçücük bir paragraf okumasıyla başlıyor. O birkaç satır Doktor Biçe'nin zihninde bir kıvılcım çakıyor ve onu yıllar sürecek bir maceranın içine atıyor.
Doktor Bice'nin bu sırrı çözme süreci gerçekten de film gibi. Bakın nasıl ilerliyor. Önce o küçük notu okuyor. Yıllarca aklından çıkmıyor. Sonra yazara ulaşıp daha fazla bilgi istiyor ve kritik bir ipucu alıyor. Şeyhin torunu devlet memuru. Ama kim, nerede bilinmiyor. Ve sonra tam bir tevafuk, bir cenaze namazında o torunla karşılaşıyor. İşte o tanışmadan sonra ailenin de yardımıyla tarihin bu kayıp yapboz parçası yerine oturuyor.
Ve Doktor Bice'nin bu inanılmaz çabası sayesinde tarihin o kritik gecesinde o rüyayı gören şeyhin kim olduğunu artık net bir şekilde biliyoruz.
İsmi Mevlüt Rahmi Efendi. Kendisi Yozgatlı bir Nakşibendi Kadiri Şeyhi. Yani hem Osmanlı'nın son demlerini görmüş hem de Cumhuriyet'in kuruluşuna tanıklık etmiş biri.
Babası 93 Harbi'nde vatan için şehit olmuş. 1925'te tekkeler kapatılınca da Yozgat'taki kendi evini adeta gizli bir dergaha çevirmiş. Çevresinde o kadar çok seviliyor ve sayılıyor ki onun gördüğü bir rüya diğer bütün şeyhler için adeta bir emir niteliği taşıyor. İşte bu yüzden yorumu hiç sorgulanmadan kabul ediliyor. Şimdi, bu tekil rüya hikayesinden biraz uzaklaşıp Doktor Hayati Bice'nin ortaya koyduğu daha büyük resme bakalım. Çünkü bu olay Bice'ye göre sadece ilginç bir anı değil, Türkiye tarihini okuma şeklimizi değiştirebilecek bir anahtar. Bu durum bize aslında iki farklı tarih anlatısı sunuyor. Geleneksel, bize okullarda öğretilen tarih ne der? Tarikatlar devletin gücü karşısında çaresiz kaldı, korktu ve boyun eğdi. Ama Doktor Bice'nin bu rüyadan yola çıkarak sunduğu manevi görüş bambaşka bir şey söylüyor. Diyor ki bu bir boyun eğme değil, manevi işaretlere dayalı bilinçli bir geri çekilme, bir kabullenişti. Yani kararlar siyasi güçle değil, manevi bir rehberlikle alınmıştı. Tabii o dönemdeki bütün manevi liderler aynı şekilde düşünmüyordu. Mesela dönemin en büyük alimlerinden Abdülhakim Arvasi'ye atfedilen çok meşhur bir söz var. Diyor ki, hükümet tekkeleri değil, boş mekanları kapattı. Onlar kendi kendilerini çoktan kapatmışlardı. Yani bu görüşe göre de tekkeler zaten manevi ruhunu kaybetmişti, fiziki olarak kapatılmaları sadece bir sonuçtu. Bu da olaya farklı bir manevi pencereden bakan bir yorum. Doktor Bice'nin tezini güçlendiren şey, Mevlüt Rahmi Efendi'nin rüyasının tek örnek olmaması. Mesela başka bir büyük zat olan Şeyh Şerafeddin Dağıstani'nin de defalarca Medine'ye gitmek istediği ama her seferinde manevi bir işaretle "hayır, Türkiye'de kalacaksın" diye durdurulduğu anlatılır. Demek ki bu tür manevi işaretlerle hareket etme durumu o dönemde sandığımızdan çok daha yaygın bir tavırmış. Peki tamam, bütün bu hikaye çok ilginç, çok etkileyici ama bizim için bugünün anlamı ne? Bu olay bize tarih hakkında ne fısıldıyor? Sanırım buradan alacağımız en önemli ders şu: tarih sadece gördüğümüz siyasi kararlardan, savaşlardan, kanunlardan ibaret değil. Bazen görünmeyen, elle tutulmayan inançlar, rüyalar, manevi ikna süreçleri de en az onlar kadar, hatta bazen onlardan daha fazla belirleyici olabiliyor. Laik Cumhuriyete geçişin hikayesi sadece bir dayatma ve boyun eğme anlatısından çok daha karmaşık. İçinde böyle derin, manevi kabulleniş katmanları da var. Ve bu da bize sözlü tarihin, resmi kayıtların sessiz kaldığı yerlerde ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Ve son olarak sizi düşünmeye sevk edecek şu soruyla bitirelim. Tarihin akışını değiştiren ama hiçbir zaman kağıda dökülmeyen, kimsenin duymadığı, daha nice böyle rüya, nice böyle özel an yaşanmış olabilir? Kim bilir, belki de okuduğumuz tarih asıl hikayenin sadece yüzeydeki kısmıdır.